Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 15 Şubat Perşembe. Tüm yurtta yağışlar sürüyor. Hava sıcaklıklarının da düşmesiyle, kimi kesimlerde kar yağışı görülebilir. Şimdi haberler. Erzincan'ın İliç ilçesinde, Anagold şirketinin işlettiği altın madeninde yaşanan toprak kayması sonucu, göçük altında kalan 9 işçiye halen ulaşılamadı. 30 saattir göçük altında olan işçilerin, 5'inin bir konteynerin içinde, 3'ünün bir araç içinde, birinin ise kamyon içinde kaldığı değerlendiriliyor. 12 yıldır madeni işleten şirketin, %80'i Kanadalı SSR Mining, %20'si ise Çalık grubuna ait. Yılda ortalama 6,5 ton altın çıkaran Anagold, Türkiye'nin en büyük ikinci maden şirketi olarak biliniyor. Haziran 2022'de, maden sahasında yaşanan siyanür sızıntısını görüntüleyen Sedat Cezayirlioğlu, gözaltına alındı. Cezayirlioğlu, sosyal medya hesabından yardım çağrısı yapmıştı. Madendeki faaliyetleri durduran şirketten yapılan açıklamada, alınan numunelerin normal değerde olduğu ve Fırat Nehri'ne siyanür akışı olmadığı savunuldu. Saha sorumlusunun da aralarında bulunduğu 7 kişi, gözaltına alındı. Bölgeye giden eski Başbakan Binali Yıldırım, siyanür ihtimaliyle ilgili, bu ayrıştırma yapılan kimyasal, ayrı bir yerde depolanıyor. Orada herhangi bir şey yok, dedi. Madende çalışan bir işçi ise, şunları söyledi. Devasa büyük yarıklar oluşmuş. Oradaki arkadaşlar, fotoğrafları çekip mühendislere, üst amirlere atmışlar, ama saha boşaltılmadı. Arama faaliyetlerini görüntüleyemediklerini aktaran, alandaki muhabirler, yağmurun başladığını söyledi. Yağışın, gece de devam etmesi bekleniyor. Kanal İstanbul'un, Yenişehir Rezerv Yapı Alanı İmar Planı, İstanbul 11. İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, Kanal İstanbul'a ilişkin yargıya taşıdığı planlara dair diğer davalar için, süreç devam ediyor. ÇED davası da Danıştay'da görülüyor. Bakan olduğu dönemde imar planlarını onaylayan, AKP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, projelerinde yer vermediği Kanal İstanbul için, İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir iş, gündemimizde olmayacak, yanıtını vermişti. Mersin'de yapılan IŞİD operasyonunda, Akkuyu'da inşa edilen nükleer santralde çalışan ve sahte kimlik taşıyan bir Rus vatandaşı tutuklandı. Tutuklanan şahsın, uzun süredir Interpol tarafından arandığı öğrenildi. Milli Eğitim Bakanlığı, Kasım ve Nisan aylarındaki birer haftalık ara tatil uygulamasını devam ettirme kararı aldı. Bakanlık ayrıca, 180 olan eğitim öğretim iş gününü 200 güne çıkarmayı planlıyor. Ana haber bülteni sunduğu Halk TV'den ayrılan İrfan Değirmenci, TİP'in Ankara Çankaya adayı oldu. 14 Mayıs seçimlerinde, TİP'in İzmir Milletvekili adayı olan Değirmenci, seçim sonrası Halk TV'ye dönmüştü.
Müzisyen Deniz Tekin, profesyonel müzik kariyerini bıraktığını açıkladı. Kariyerine 16 yaşında kaydedip yayınladığı, yerli ve yabancı cover şarkılarla başlayan ve 10 yılda 4 albüm çıkaran sanatçı, müzik endüstrisinin dayattığı koşullar nedeniyle sert bir tükenme hali içinde olduğunu söyledi. Endonezya'nın popüler turizm merkezlerinden biri olan Bali'ye girmek, yabancı turistler için artık ücretli. Yaklaşık 10 dolarlık, yani 306 liralık vergiyle, adanın çevre ve kültürünü korumak amaçlanıyor. Resmi veriler, geçen yıl Ocak ve Kasım ayları arasında, Bali'yi yaklaşık 5 milyon turistin ziyaret ettiğini gösteriyor. Bu da vergi sayesinde, yılda 50 milyon dolardan fazla bir ek gelire işaret ediyor. TÜİK verilerine göre, 2023 yılında Türkiye'de kullanılan ithal telefon adedi, 5.1 milyonu geçti. Yurtdışından yolcu beraberi getirilen ve IMEI kaydı yapılan mobil cihaz sayısı 1 milyona yaklaşırken, IMEI kaydı yapılmadan vergisiz kullanılan cihaz sayısı ise 1,5 milyonu geçti. Bir diğer deyişle, 11,5 milyon resmi satışa karşılık, 7 milyon adede yaklaşan bir de kayıt dışı ekonomi bulunuyor. Sektör yetkilileri, kısıtlayıcı önlemlerin tüketicileri kayıt dışına ittiği ve vergi kaybına yol açtığını vurgulayarak, telefon alımlarına taksit imkanı ve düşük vergi getirilmesini öneriyor. Çevrimiçi dizi ve film platformu Disney Plus, abonelik ücretlerine %107 zam yaptı. Böylece aylık abonelik ücreti, 65 liradan 135 liraya yükseldi. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.